Selam arkadaşlar. <clears throat> Size bir şey söylemek istiyorum. Yani söylemeye de yani bilmiyorum. 10 Kasım'da ben <laughs> habere çıkmışım. Şansa bakın. Habere çıkmış. Ama neden? Meydana gittiğim için. Instagram'da falan vardır. Yani habere çıkmışım. Haberin adı Orhan Gazi TV. Evet. Bu Orhan Gazi'de yaşıyorum ben. Yani şaşırmaya ne gerek var? Bu söylediğim şeyler doğru şu anda. Bugün günlerden 14 Kasım olabilir ama ben duyuru yapmak istedim. Ünlü oldum, ünlü. Bakın, kanala abone olun. Sadece 50 abonemiz var. Bir 50 abone daha. Yoksa kanalımı kapatırım.